Hepinize merhaba. Uzun bir zaman sonra tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, YouTube'a bayağı zamandır video atmıyordum. Bunun sebebi farklı işlerim olduğu için zamanım olmuyordu. Ama YouTube'a geçen girdiğimde kanalıma çok fazla yorum geldi. Gerçekten çok fazla yorum geldi. Nasıl söylesem, abi GTA San Andreas modu çeker misin? Bize kurulumda yardım eder misin? Ya da herhangi bir oyunun yani sıkıntılarını anlatır mısın diye. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani GTA San Andreas'ın sanki zamanı geçti gibi. Yani eskisi gibi sürekli bu videoları atıp ilerleyecek miyim ya da bu oyunu daha oynayan var mı bilmiyorum. Yani uzun zamandır GTA'ya girmediğim için, mod yapmadığım için hiçbir şeye hakim değilim. Yani bu oyunu içinizde hala oynayan var mı? Mod isteyen var mı? Bilmiyorum. O yüzden video atmıyorum. Ama eğer bu oyunu hala içinizde oynayan varsa, abi mod at ya da şöyle sıkıntıları çöz diyen olursa bu videonun yorumlarında belirtin. Ne tür video çekmemi istiyorsanız çekerim. GTA San Andreas olur, GTA 5 olur ya da oyunların modları olur ya da hata çözümü. Hepsini çekerim. Hiç sorun değil. Bilgisayarımda da bir sürü oyun var fakat yani o oynamaya hevesim bile yok. Eğer siz isterseniz videosunu çekerim. Ya da bu oyunlarla ilgili bir sıkıntınız olursa çözemezseniz dediğim gibi bu videoda yorum bırakın. Ne tür video çekmemi istiyorsanız çekeyim. Evet. Yorumlarda belirtin. Her konuda yardımcı olup size özel video çekmeye devam edebilirim. Hepiniz hoşça kalın.